Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün harika bir aile rutini çekiyoruz. Bakalım Suzan bebekleriyle birlikte neler yapacak. Şimdi hemen hikayeye geçelim. Bugün çok yoğun bir gün olacak. Bebeklerin, üçüzlerin banyo günü. Şunları şöyle çıkartayım. Şöyle hazır olsunlar. İşte tamamdır, kıyafetlerini de hazırlayayım. Aa, oğlumun kıyafetleri nerede? İnanamıyorum. Çamaşır makinesinde kaldı galiba. Neyse birazdan alırım. Bebekler hadi bakalım. Bugün banyo günü, gezme günü. Ne yapıyorsunuz? Bıı! Ya ne yapıyorsun ya? Korkutma beni. Arabanın içindeyim ben. Oğlum, kızım hadi. Banyo yaptıracağım sizi. İlkim. Naz nerede? Anneciğim o şu tarafa doğru gitti. Kızım hadi banyo yapacağız. Yavrum neredesin? Ay tutamadım kendimi. Buraya kaka yaptım. Annem şimdi çok kızacak. Kızım neden ağlıyorsun? Gel bakalım kucağıma. Şey anneciğim. Ne oldu yavrum? Aa! Iı, İnanamıyorum sana, buraya kakanı mı yaptın? Şey anneciğim özür dilerim. Tutamadım kendimi. Kızım tuvalet şurada, inanamıyorum sana. Hemen onu alıp atmam lazım. Iy, midem bulanıyor. Iı, kusacağım şimdi. Hemen attım. Çabuk gel bakayım buraya. Önce seni banyo yaptırmam lazım. Üç... Bebişler, Mete. Buraya gelin çabuk. İlkim çabuk olun. Gir bakalım suyun içine. Üf, ne kadar kötü kokuyorsun. Çok kötü kokmuşsun kızım. Hemen seni yıkamam lazım. Bol bol köpük. Oh, mis gibi oldun. Şimdi şöyle güzelce bir durlayalım seni. Tamamdır. Sen şöyle geç bakalım. Gel bakalım İlkim. Suya gir bakalım kızım. Şimdi güzelce seni de yıkayalım. Oh! Tertemiz oldun. Şöyle. Tamamdır. Sen de geç bakalım. Gel bakalım Mete. Seni de güzelce yıkayayım oğlum. Hepinizi sırayla yıkıyorum. Üstünüzü değiştirmem lazım. Tamamdır. Sen de durlandın. Gel bakalım. Şimdi üstünüzü giydireceğim. Sonra dışarı çıkacağız, tamam mı anneciğim? Biz çok akıllı çocuklarız. Belli kızım, belli akıllı olmanız.
Şimdi ikizler gelin bakalım siz. Mete sen dur bakalım oğlum şöyle. Şimdi önce sizin üstünüzü giydirelim. Şöyle giy bakalım. Şunlar da ayakkabıları. Tamamdır. Sen de gel bakalım kızım. Şöyle giydireyim. Oğlum, senin kıyafetlerini kurutma makinesinden alıp hemen geliyorum. İşte oldu. Sen de hazırsın. Giy bakalım. Ben de üstümü değiştireyim, hemen çıkacağız. Siz aşağıda bekleyin beni, tamam mı? Uslu uslu. Tamam anneciğim, biz kendimiz inebiliyoruz. İnelim aşağıda, seni bekleyelim. Ay arkadaşlar, bir değil iki değil üç tane bebek. İnanamıyorum Suzi, kafayı yememek elde değil. Burada uslu uslu oturup annemizi bekleyelim. Sonra gezmeye gideceğiz. Ben de oturayım şöyle. Çizgi film izleyelim. Çocukları bugün dışarı çıkartacağım. Umarım çok kolay bir gün olur. Hiç zannetmiyorum Suzi. Çantamı da takayım. İşte oldu. Hadi bakalım gidiyoruz. Anneciğim, oyun parkına gideceğiz değil mi? Evet, oyun parkına gideceğiz. Hadi arabaya binip bir an önce gidelim gençler. Dışarıda beni üzmeyin bak, tamam mı? Uslu uslu duracaksınız. Bu araba neden çalışmıyor? Aa, ben mi çalıştıramıyorum acaba? Ay, araba çalışmıyor. Çocuklar, arabamız çalışmıyor. En iyisi taksi çağırmak. Tıt, geldim. Hanımefendi, siz mi çağırdınız taksiyi? Evet, ben çağırdım. Hadi bakalım binin, gidiyoruz. Hepiniz bindiniz mi? Bindik anneciğim. Oyun parkına gidiyoruz. İşte geldik. Rahat rahat oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben sizi şurada bekleyeceğim. Tamam mı? Oturuyorum. Oley! Oyun parkına geldik. Çok eğlenceli. Şuradan şöyle çıkayım ya. Şöyle şöyle çıkayım. Şuradan gideyim. Hop. Şuradan bin. Ay ben buradan nasıl kayacağım? Şuradan şöyle gideyim. Hop kaydım. Nereye gittim? Ha, alt kata düşmüşüm. İnanamıyorum. Ay burası da çok eğlenceliymiş. Geri şuradan gideyim. Hop. Ha, çok komik. Çok güzel oldu. Şimdi şuradan üçüncü kata geri çıkacağım. İnanamıyorum. C, ben geldim. Çok eğlenceli biliyor musunuz? Buradan kayıyorsun da en alt kata iniyorsun. Ne yapayım, bana ne? Anne ben acıktım.
Anne ben susadım. Anne ben oyun oynayacağım. Tamam yavrum, geliyorum. Gel oğlum, önce sana bir içecek alalım. Al bakalım. Teşekkür ederim anne. Ben birazcık şuralara bakacağım. Tamam oğlum, kaybolma sakın. Geldim kızım. Sana da yiyecek bir şeyler alalım İlkim. Anne ben hamburger istiyorum. Hazırlıyoruz. Köfte. Anne ekmek köfte olsun sadece. Tamam kızım. Şöyle yapalım. Al bakalım. Teşekkür ederim anne. Ben Mete'nin yanına gidiyorum. Sağ olun, teşekkür ederiz. Bak benim hamburgerim var. Anne ben de dondurma istiyorum. Ay tamam kızım, gel sana da dondurma alalım. Bir tane dondurma alacağız. Teşekkür ederim anne, yedim bile. Çok güzeldi. Önce bir şunu yiyeyim. Tek tek yiyeceğim. Nım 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 nım, çok güzelmiş. Şunu da yiyeyim. Çok güzel. Ne yapıyorsunuz burada? Bunu mu oynuyorsunuz? Alın size oyun. Böyle böyle oynayacağım. Bak böyle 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 böyle. Bunu da atacaksın. Ya ne yapıyorsun? Oyunumuza karışma. Aa, ben de şuna bineceğim. Oley, dans edeceğim. Hop hop. Hop hop. Bir de bunu da yapacağım. Bundan da oynayacağım. Bunu da oynayacağım. Hop, bunu da atacağım. Hanımefendi, çocuklarınızı alıp gider misiniz? İnanılmaz ses yapıyorlar ve başkalarını rahatsız ediyorlar. Ay, tamam tamam. Uuu, çabuk gelin buraya. Yani ne oldu ya? Kızım kendi oyununuzu oynasanız da siz niye başkasının oyununa karışıyorsunuz? Of bana ne, ben de istiyorum. Ee, oyun oynamak istiyorum. Çabuk eve gidiyoruz hemen. Ağlamayı keser misin lütfen İlkim? Ay sonunda gün bitti. Hava karardı, akşam oldu. Siz daha yatağınıza girmediniz mi bakalım? Ay anneciğim yatıyoruz. Tamam anne, yattık bile. Ay sonunda uyudular. Ay yorgunluktan öleceğim. E hayatım anlatsana, bugün üçüzlerle nasıl geçti? Ay yorgunluktan bayılacağım şimdi. Canavar bunlar, canavar. Çocuk değil canavar. Ay bir daha tek başıma hiçbir yere gitmem lütfen, sen de gel bundan sonra, tamam mı? Tamam canım. Uyuyalım artık. Ay tabii çok yorulmuşsundur. Uyu tabii. Ay yoruldum tabii.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir hikayemizin daha sonuna geldik. Arkadaşlar bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.